Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bin parçalık yapbozu bitirdim. Ama ta yani şimdi bitirmedim. Yani ben ta bir iki dört hafta falan önce başladım ben buna. Bir hafta içinde bitirdim. Ve şu anlık üç hafta ya da iki hafta önce önce bunun videosunu çekmedim. Şimdi çekiyorum. Atacağım. Yani yani ben bunu kaç yani ben bunu bir bir hafta önce bitirdim. Öyle söyleyeyim yani çok geçmedi aradan. Baya güzel. Bundan sonra videoları otuz yedi dakika yapabilirim. Yani bu süreçte ben ben yapboz yapmayı seviyorum ve gösteriyorum. Hazır olun, hazır olun. Hazır mısınız? Dedim ve gösterdim. Şu an şuradan başlayıp şuraya doğru gidiyor. Şöylece bin parçalık puzzle. Ya bin parçalık olduğu ne siz bilmeyeceksiniz ama internete yazarsanız bulursunuz. Araba var bakın mesela. Çok zordu ya ben. Hele şu ağaç kısımları vardı ya. Şuralar arkadaşlar. Şurası. Burasını ben çok zor yaptım ve bu videomuz bu kadar. Kanalıma abone olup kanalıma abone, abone olup kanalıma abone olup videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar hani ben diyorum ya kanalıma abone olup yok yani şöyle abone olup kanalıma abone olup beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın diyorum ya. Yani bu güzel olsun diye. Şöyle mesela kanalıma ab- abone olup kanalıma abone olup videoyu beğenin ve yorum yapın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gerçeğini söyleyeyim. Kana abone olup kanalıma abone olup videoyu beğenmenizi ve yorum atmanızı istiyorum. Bir abonelikten çıkmış kim çıktıysa neyse. on beş aboneyiz. Ya bir yirmi aboneye doğru gitsek arkadaşlar. Neyse bu videomuz bu kadar olsun. Hepinize bay bay.